Yunanistan son şansını da kaybetti. Türkiye harekete geçmek üzere. Son emir bekleniyor. Almanya Başbakanı Merkel'in özel ricası üzerine sondaj çalışmasına ara veren Türkiye, Yunanistan'ın darbeci Sisi yönetimindeki Mısır ile sözde deniz yetki anlaşması imzalaması üzerine sondaj çalışmalarına yeniden başlayacak. Atina'nın şımarık ve sinsi tavırlarına rağmen Türkiye, Atina-Kahire arasında imzalanan söz konusu korsan anlaşmanın yok hükmünde olduğunu belirterek Mavi Vatan'daki haklarından vazgeçmeyeceğini göstermiş oldu. Doğu Akdeniz'de son günlerde yaşanan gerilim Yunanistan'ın haksız ve şımarık tavırları nedeniyle had safhaya çıkmıştı. Türkiye'nin tüm iyi niyetli tavırlarına küstahça yanıtlar veren Yunanistan'ın son yaptığı ise bardağı taşıran son damla oldu. Almanya Başbakanı Merkel'in Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan özel ricası üzerine Türkiye sorunun diplomatik yollarla halledilmesi adına sondaj çalışmalarına 3-4 hafta ara vermişti. Ancak bunu fırsat bilen Atina yönetimi Türkiye ile uzlaşmak yerine Girit ve Meis adaları üzerinden darbeci Sisi'nin gasp ettiği Mısır yönetimi ile sözde deniz yetki anlaşması imzaladı. Türkiye'nin Libya ile yaptığı meşru anlaşmayı dikine kesen korsan anlaşmaya Ankara'nın tepkisi çok sert oldu. Erdoğan devam sinyali vermişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan geçtiğimiz Cuma günü Ayasofya Camii'nin önünden yaptığı açıklamada Yunanistan ve Mısır arasında imzalanan anlaşmasının Türkiye nezdinde hiçbir geçerliliğinin bulunmadığını belirterek biz de şimdi yolumuza devam ediyoruz demişti. Bu açıklamanın ardından Kıbrıs'ın doğusunda yer alan Dipkarpaz Burnu açıklarında demirlemiş olan Barbaros Hayrettin Paşa sismik araştırma gemisi sondaj çalışmalarına yeniden başladı. Tuzla Tersanesi'ndeki Yavuz sondaj gemisi ile Doğu Akdeniz'deki Baf ve Limasol açıklarındaki proje sahasında demirledi. Türkiye'nin araştırma alanına dahil ettiği bölge Yunanistan-Mısır arasında imzalanan sözde anlaşmada belirtilen sahaları içine alıyor. Son emir bekleniyor. Yunanistan'ın ihaneti sonrası Türk donanması yayınlanan Navtex kapsamında Fethiye'nin açıklarında tatbikat gerçekleştirecek. Antalya Limanı'nda hali hazırda demirlemiş bulunan sismik araştırma gemimiz Oruç Reis, proje sahasında araştırmalara başlamak için artık son emri bekliyor. Türkiye uluslararası hukuktan doğan tüm haklarını da kullanarak Doğu Akdeniz'deki haklarını muhafaza etmeye kararlı. Yunanistan eski Bakanı Nikos Kotzias, bu bir geri çekilme. Türkiye'nin Libya ile gerçekleştirdiği deniz yetki alanlarının sınırlandırılmasına anlaşmasının ardından Yunanistan, Mısır ile sözde MEB anlaşması yaptı. Anlaşmanın bir hukuki karşılığı bulunmazken Yunanistan'ın eski Dışişleri Bakanı Nikos Kotzias'tan Atina hükümetine Meis Adası tepkisi geldi.
Yunanistan ile darbeci Sisi yönetimindeki Mısır arasında yapılan deniz yetki sınırlandırılması anlaşmasının yankıları sürüyor. Türkiye yapılan sözde anlaşmanın ardından Navtex yayınladı ve yarın Fethiye açıklarında harekete geçilecek. Yunanistan ile Mısır arasında yapılan anlaşmaya ilişkin konuşan Yunanistan eski Dışişleri Bakanı ise Yunanistan ile Mısır arasında imzalanan MEB anlaşmasında adaların tam etki iddiasından bir kez daha feragat edildiğini ve Meis'in anlaşmaya dahil edilmemesinin büyük bir geri çekilme olduğunu belirtti. Anlaşmaya Güney Kıbrıs'tan da dikkat çeken bir yorum geldi. Güney Kıbrıslı bir gazete söz konusu şer anlaşmayı Yunanistan-Mısır anlaşmasına dair aralarında hükümete yakın isimlerden de bulunduğu Kıbrıs içerisinde çoğu kişiyi oldukça kaygılandıran noktalardan biri de anlaşmanın Meis'i ve Rodos'un doğu bölgesini dışarıda bırakmış olmasıdır şeklinde yorumladı. Yunanistan ile Mısır arasında yapılan ve uluslararası deniz hukukuna tamamen aykırı anlaşmayla bu iki ülke Akdeniz'deki deniz yetki alanlarını belirlediklerini ilan ettiler. Türkiye söz konusu anlaşmanın yok hükmünde olduğunu derhal bildirdi. Yunanistan, Türkiye'nin Libya ile yapmış olduğu deniz yetki alanları sınırlandırma anlaşmasına bu yolla karşılık verdiği zannıyla hareket ediyor. Sisi Paşa'nın Mısır'ı ise kendi egemenlik alanına giren yaklaşık 15.000 kilometre kare deniz sahasından vazgeçme pahasına sırf Türkiye düşmanlığı sahikiyle hareket ederek bu anlaşmaya imza atıyor. Suya yazılan yazı kadar bile bir kıymet taşımayan anlaşmayı imzaladılar da ne oldu? Avrupa Birliği dönem başkanlığını devralan Almanya Şansölyesi Merkel'in şahsi ricalarıyla Yunanistan'ı uluslararası hukuka uyma konusunda son bir şans vermek için Türkiye, Doğu Akdeniz'deki arama ve sondaj faaliyetlerine bir süreliğine ara vermişti. Belki de 2016'dan beri askıda olan istikşafi görüşmeler yeniden başlayacak. İki ülkenin dışişleri yetkilileri 61. kez Ege ve Akdeniz'deki problemleri tespit etmek ve bunlara yönelik çözüm yollarını tartışmak için bir araya geleceklerdi. Yunanistan Başbakanı Mitsotakis, Ayasofya Camii'nin açılması sürecinde Yunanistan kamuoyunda Türkiye karşıtı havanın oluştuğu bir ortamda Ankara'nın jestine jestle karşılık vererek istikşafi görüşmelere başlamayı göze alamadı. Türkiye'den ricacı olan Merkel, Atina'dan da Türkiye ile masaya oturmasını istemişti. Mitsotakis, Merkel'in baskısı ile kamuoyunun baskısı arasında sıkışmıştı ki aklına Sisi Paşa geliverdi. Yunanistan Başbakanı Mısır'la anlaşma yaparak Türkiye ile masaya oturduğu için gelebilecek iç tepkilerden de kurtuldu. Kendisine bu yönde baskı yapan Merkel'e aslında Türkler masadan uzak duruyor diyebilme imkanı da buldu. Ama günün sonunda bu senaryoyu ne Merkel ne de kendi destekçilerine yutturabilmesinin mümkün olmadığını kendisi de biliyor. Niye mi?
Çünkü Türkiye ile Libya arasındaki anlaşma uluslararası hukuka dayanan, her iki ülkenin çıkarlarına uygun, dahası Birleşmiş Milletler'e tescil ettirilmiş bir anlaşma. Yunanistan-Mısır Anlaşması ise ne deniz hukukunun genel kurallarına ne de Türkiye'nin taraf olmadığı 1982 tarihli Deniz Hukuku Sözleşmesi'ne uyuyor. Dahası anlaşmayla Mısır kendine ait alanlardan vazgeçiyor ki Mısır halkının çıkarlarını göz ardı eden bu düzenlemenin Sisi sonrası hükümetler tarafından desteklenmeyeceği apaçık. Yunanistan'ın bu girişiminin kendi kendisini kandırmak olduğunu gösteren bütün bunların ötesinde bir başka husus daha var. O da sahadaki reel durum. Türkiye'nin Libya ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile yapılan anlaşmalar çerçevesinde sınırları belirginleşen deniz yetki alanı kağıda çizilmiş bir haritadan ibaret değil. O alanın her noktasını kontrol eden, egemenlik ihlallerine katiyen müsaade etmeyen Türk donanmasına bağlı gemiler daha seferden dönmediler. Sadece Türk bayrağı taşımayan, gövdeleri de Türk bayraklı arama ve sondaj gemileri, donanmanın 24 saat koruması altında Türkiye'nin egemenlik sahasında faaliyetlerini sürdürecekler. Yunanistan'ın anlamsız pervasızlığı olmasaydı muhtemelen Eylül ayında taraflar arasında görüşmelere başlanabilecek. Oruç Reis de bir süre daha Akdeniz'de bir limanda dinlenecekti. Mitsotakis kendi ülkesi için önemli bu fırsatı şahsi siyasi menfaati için geri tepmiş oldu. Oruç Reis daha evvel ilan edilen Navtex sahasındaki çalışmalarına hiç gecikmeden başlayacak ve başladı. Yunanistan ve küçük destekçisi Güney Kıbrıs Rum yönetimi şimdi yeni bir plan peşinde. Avrupa Birliği'ni manipüle ederek Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti seçimlerine Annan planı yıllarında olduğu gibi müdahale edilmesini istiyorlar. Yunanistan'ın en büyük arzusu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Doğu Akdeniz konusundaki Yunanistan tezlerine sıcak bakacak, Türkiye ile kıta sahanlığı sınırlandırma anlaşmasından çekilecek ve Rumlarla deniz yetki alanları konusunda el sıkışacak bir yönetim görmek. Atina bu hayalleri görmeye daha çok uzun yıllar devam edecek. Yunanistan Türkiye ile gerilimleri azaltmayı değil, arttırmayı tercih etmesinin doğuracağı maliyeti önümüzdeki dönemde yüklenmek zorunda kalır ve herkes de bunu çok yakın bir zamanda görecek.